Arkadaşlar herkese yeniden selamlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu bir duyuru videosu olsun istedim. Uzun zamandır video atamıyorduk kanalımızın içeriğine Call of Duty Mobile ile ilgili içerikler, videolar gelmiyordu. Ama bir karar aldım arkadaşlar. Her şeyi yeniden sıfırdan başlayabilmek için kanalımızın adını da zaten uzun zamandır görenler vardır. Değiştirdim, uzun zaman önce değiştirdim. İçeriğimizi Warzone Mobile olarak değiştiriyoruz arkadaşlar ve Call of Duty Warzone Mobile Türkiye olarak hizmet vermeye devam edeceğiz ve aslında yeni bir başlangıç yapmış olacağız ve videolar durmadan arka arkaya Warzone Mobile ile ilgili içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu yönde bir içerik üreteceğiz ve kanalımızı Warzone Mobile Türkiye olarak içeriklerle süsleyeceğiz. Tabii ki arada yine Call of Duty Mobile videoları elbette gelebilir arkadaşlar. Bu sizlerin isteğine bağlı olarak tabii ki gelecektir inşallah. Bir de aynı zamanda arkadaşlar bu videoyu attıktan bir gün sonra yani on beş Eylül tarihinde Call of Duty Next diye bir etkinlik olacak ve bu etkinlikte Warzone Mobile için yeni duyurular veya tanıtımlar olacak arkadaşlar. Belki oyun içi gameplay'ler görürüz, bilmiyorum, emin değilim arkadaşlar ama bu etkinlikte neler olacağını hep birlikte göreceğiz ve bu etkinliği bu kanal üzerinden canlı olarak yayınlamaya çalışacağım. Ben de sizlerle birlikte canlı yayında etkinliği takip edeceğiz. Neler gördüğümüzü hep birlikte tartışacağız canlı yayında ve Warzone Mobile'de bakalım bizleri neler bekliyor. Sizlerle birlikte bu canlı yayın etkinliğinde görmeyi amaçlıyorum arkadaşlar. Böyle bir kısa bir duyuru videosu atmak istedim sizlere. Tabii ki sizler bu konu hakkında neler düşündüğünüzü mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Böyle bir değişiklik yapacağız. Warzone Mobile içerikleriyle kanalımızı süsleyeceğiz. Umarım hepimiz için hayırlısı olur diyelim, videomuzu burada bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease.